Şeflerden elenen İhsan'a bakın nasıl kan donduran soru geldi. Peki ama şefler ne sordu? Somer şef açtı ağzını ve yumdu gözünü. Bakın ortalığı karıştıran o soru neydi? MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen isim maalesef ki İhsan oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni lütfen yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi İhsan aslında gayet başarılı bir isimdi. Hele ki yaratıcılıkta şu an aktif yarışan yarışmacılar içerisinde ilk beşe kesinlikle girer. Fakat yemeğinde yapmış olduğu minicik hatalar onun bu hafta sonunu getirdi. Bildiğimiz gibi Somer Şef mantar çok önemli dese de İhsan hiçbir şekilde mantarı koymadı. Ve sona Ayten'le birlikte ikisi kaldılar. Tabii ki elenen isim İhsan oldu açıklandıktan sonra Ayten içeriye gitti ve sonrasında yaşananlar herkesin aklına bir soru işaretini getirdi. Somer Şef ve hatta tüm şefler, İhsan sen bu yemeği yapamayacak birisi değilsin aslında. Ne oldu? Kendine yazık ettin. Bu işin içinde bir şey var gibisinden sorular yönelttiler. Yani bilerek mi elendin? Neden bunu yapamadın? Normalde sen bunu kesinlikle yapardın gibi bir soru yöneltildi. Ve İhsan da bunu çok fazla kurcalamak istemediğini, olmadı şefim, yapamadım işte diyerek hepsiyle vedalaşarak helalleşerek çekip gitti. Ve herkesin aklına şu soru geldi. Şeflerin de böyle sıkıştırmasından, İhsan'ın da kaçak cevap vermelesinden dolayı acaba İhsan bilerek mi elendi? Arkadaşım sen eleme gecesini izledin mi? Sence İhsan bilerek elenmiş olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.